Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir mantar tarifi paylaşacağım. Bu yemeğin tadı çok güzel oluyor. Yiyenler tarifini alıyor. iki tane havuç, iki tane kırmızı biber, iki tane yeşil biber, iki tane soğan, birazcık kıyma, bir kilo mantar. Arkadaşlar tencereme çok az bir zeytinyağı, çok az bir çiçek yağı koydum. Hemen kıymamı kavuruyorum. Önce kıymamı kavurmamın sebebi içinde topak topak olmayacak kıyma. Kıymamı buzluktan sabah çıkartmıştım. Bir de bunun yanına nohutlu tavuklu pilav yapacağım. Nohutumu akşamdan ıslatmıştım. Sabah haşladım. Tavuğumu da kızartırken yine size bir video çekeceğim. Tavuğumu çok lezzetli oluyor. Arkadaşlar kıymam kavruldu. Gördüğünüz gibi topaklanma yok. Biberlerim de kavrulacak. Rengin güzelliği. Hepsini sırayla kavuruyoruz arkadaşlar. Kıymamı koydum. Zeytinyağımı çok az bir çiçek yağımla karıştırıp iki tane yeşil biber, iki tane kırmızı biber, iki tane kuru soğan, iki tane havuç. bir kilo da mantarımız var. İsterseniz içine karabiber, kırmızı pul biber atabilirsiniz. Çocuklar yiyeceği için ben çok fazla acı yapmıyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar şimdi karabiberimi döküyorum. Bir çay kaşığı. Genellikle çoğu yemeğimde karabiber kullanıyorum. Siz isterseniz çoğaltabilirsiniz. Arkadaşlarım biberler de öldü. İyice ezildi. Şimdi havucumu koyuyorum. Havuçlarım da iyice ölecek. Harika bir lezzet oluyor. Denemenizi tavsiye ederim.
Arkadaşlarım, şimdi hepsi iyice harmanladıktan sonra mantarımı katıyorum. Normalde benim kardeşlerim hiç mantar yemeyen, yani yemeyen insanlar. Ama ben bu tarifi yaptıktan sonra ikisi de mantara bayılıyor. Hem faydalı, içinde sebzesi var, eti var, her şeyi var. Hiç su katmıyoruz arkadaşlar. Mantar kendi suyunu salıyor zaten. Deneyin, yani pişman olmayacaksınız. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Arkadaşlar mantarımı koydum, kavurdum. on beş dakikaya yemeğim hazır. Pirincimi ıslattım, nohutumu haşladım, tavuğumu kızartacağım. Çok güzel bir tarif oluyor. Bir dahaki tarifim kerevizli, portakallı kereviz yapacağım, etli. İki sene önce bir arkadaşıma tarifini vermiştim. Her yaptığımda kulaklarım çınlatıyormuş. Yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun. Arkadaşlar yemeğimin altını azıcık açıyorum. Görüyorsunuz hiç su koymadım. Harika oldu. Arkadaşlar yemeğim beş dakikaya kadar hazır. Tavukları ben böyle yapıyorum. Pirzola alıyoruz kemiksiz. Tavaya koyuyorum hiç su koymadan. iki üç yani kaşık margarin koyuyorum. Çok az sıvı yağ, altını açacağım. Harika oluyor. Bunu da denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Hiçbir şey koymadım. Çok az sıvı yağ, iki üç kaşık margarin koydum. Tavuk kendi suyunu salmaya başladı bile. Bu tavuğu yapın, çok harika oluyor. Bu da mantarım, kıymalı mantarım, sebzeli kıymalı mantarım. Deneyin. Denediğinizde pişman olmayacaksınız. Yemeğim hazır. Görüyorsunuz. Duman üstünde. Tavuğumu da göstereyim arkadaşlar. Tavuğumu görüyorsunuz nasıl sulandı. Hiçbir şekilde su katmadım. Azıcık sıvı yağ, üç kaşık, üç dört kaşık sana yağ attım, margarin yani. Kendi haline kızarıyor. Yapın, deneyin, pişman olmayacaksınız.
Arkadaşlar tavuğum nar gibi oldu. Şimdi pilavımı yapacağım. Nohutlu, tavuklu pilav. Sebzeli kıymalı makarna. Yanına roka salatası, cacık, ne isterseniz. Arkadaşlar pilavımı yapacağım. Tavuğun, tavuğun yağından aldım. İsraf olmasın. Hem çok lezzetli oluyor. Böyle denemenizi istiyorum. Arkadaşlar pirincimi suya koymuştum. Biraz kavurduktan sonra suyunu ekleyip nohutlarını üzerine atacağım. Arkadaşlar suyunu katıyorum pilavıma. Çok fazla katmayacağım. Üzerine çıkacağı kadar. Arkadaşlar nohutlarımı attım pilavımın üstüne. Nohut haşlamıştım akş- yani akşamdan ıslatıp sabah haşladım nohutumu. Bu kalanları da eşime çıtır nohut yapacağım. Çok güzel oluyor. Fırında baharatlayıp fırına atarsanız çok güzel oluyor. Yemeklerim piştiği zaman hemen sunumu yapacağım. Arkadaşlar tavuklarım nasıl kızarmış, tandır gibi. Harika oluyor. Deneyin. Arkadaşlar pilavım tane tane oldu. Demlensin, hemen servis yapıp sunum yapacağım. Arkadaşlar yemeklerim hazır. Tavuğum, nohutlu pilavım, mantarlı, sebzeli, kıymalı yemeğim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Yiyenlere, yapanlara afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.
Divane takıldım ben. Ayağı eşikten dışarıdan git gidersen bu gönül senden çok.